Herkese merhaba. Arkadaşlarım bugün değişik bir şey yapmak istiyorum. Evet, günlük açılımımızı yapacağız yine. Günlük açılımımıza bu defa ben nereden başlayacağım biliyor musunuz? Before Tarot destesinden 3 kart seçerek başlayacağım. Onun arkasından bizim normal klasik destemizden, hatta bu tam bugünümüzü yansıtacağı için de onu şöyle bir kardıktan sonra bir de deste altı yapmak istiyorum. Değnek kralımız. Peki bugüne uygun bir kart. Bugün bize sayı değeri olarak, bugünün değeri bize 4'ü veriyor. İmparator kartını veriyor ve bu imparator kartı da bize gerçekten kararlı ve eyleme çok hazır olduğumuzu, hatta mücadeleye hazır olduğumuzu, yeni girişimler yapmaya çok hazır olduğumuzu, bu ikisini gelmek istedi. Sen ne yapmak istiyorsun? Dur orada. Onun arkasından eğer istersek de After Tarot kartlarımızla ve Lenormand ve Kipper destelerimizle de neler olacağını göreceğiz. Bunu niye yapmak istiyorum? Sizi buraya getiren ne olmuşu aynı anda görmek istiyorum arkadaşlar. Kılıç yedilisi ve kılıç kralı. Peki gördük. Para dörtlüsü. Kendinizi korumanız gereken bir yerden hızlıca hareket ettiğiniz bir yere geçiyorsunuz. Kılıç yedilisiyle karşılaşmış bir insan olarak kılıç kralına dönebilirsiniz ya da kılıç yedilisiyle kılıç kralına dönmüş olabilirsiniz. Bakalım neymiş? Kendi içinize döndüğünüz değnek kralı deste altımıza gelmişti, hatırladınız mı?
İçinize döndüğünüz bir dönem geçirmişsiniz, kendinizi kapalı hissettiğiniz bir dönem geçirmişsiniz ve eylem enerjisine geçiyorsunuz. Tamam, bu muhteşem. Tamam, burada her şey zaten, bakın şu ikisi ne kadar güzel geldi biliyor musunuz mu? Hatta şu kılıç kralı da uyarı neden verilmiş ve ne olmuş? Değnek ası. Değnek kralı. Değnek kralı olarak seçim yapmanız ve harekete geçmeniz istenecek sizden. Ve sizin yaşamış olduğunuz bir tanışıklık, başlamış olduğunuz bir ilişkiyle de bir tamamlanma yaşamanız beklenecek. Bir kaderinizin değiştiği noktanın gelmiş olacağını söyleyecek bize. Evet, bunu böyleyken çok sevdim. Bu uyarıyı neden vermiş olduğunu, işte bu tavsiyeyi vermesine gerek olmuş olan olayın ne olduğunu ve aynı zamanda bu geride olmuş olan olayları aynı anda görüyoruz ve ben bunu evet sevdim. Ben şimdi buraya ne istiyorum? Ben buraya Lenormand'larla destek istiyorum. Şuradaki kılıç yedilisini merak ettim. Ağacımız ters dönmüş. Oh, maskeler takılmış. Arkadaşlar, size maskeler takan bir insanın kılıç yedilisi, size hainlik yapmaya hazırlanan bir insanın, size sinsilik yapmaya hazırlanan bir insanın ve sizden gerçekten bazı şeyleri çalmaya kalkacak olan bir insanın farkına varmışsınız. Maskelerinin farkına varmışsınız. Bugün ayın 4'ü, başlama enerjisi, 0 joker. Bugün dahi olabilir bu. Ve siz bir kılıç kralı enerjisine geçiyorsunuz ve bunu bugün görmediniz muhtemelen arkadaşım. Bunu bugün görmediniz ama siz bir kılıç kralı olarak bu kararı, net ve kesin olan kararı almadan önce üzerinde sağlamca bir düşündünüz. Bu insanın farklı yüzleri olduğunu, size farklı farklı yüzlerle davranışlar geliştirdiğini gördünüz ve onun arkasından da bir bunun arkasından da eyleme geçmek üzere bir zihinsel karar, keskin bir zihinsel karar alma aşamasına gelmişsiniz, gelmektesiniz, geliyorsunuz.
Fareler. Tamam, şahane. Kendinizi kapatmanız gereken bazı durumlar yaşamışsınız. Bu da büyük ihtimalle dışarıda gördünüz ya, kılıç yedilisinin size hazırlandığını, sizi kandırmak üzere hazırlandığını, size zarar vermek üzere hazırlandığını gördünüz, maskelerini gördünüz ve kılıç kralı olarak da hareket etmeden evvel bu insanlarla ilgili kendinizi bir korumaya almışsınız. Kendinizi dışarıdan bir korumaya hazırlanmışsınız. Bu insanlar da bunlar. Sizi, düşüncelerinizi, duygularınızı kımıl kımıl, fare gibi yiyecek olan insanlara karşı da kendinizi gerçek anlamda hazırlıyorsunuz ve bununla ilgili çok kısa süre içerisinde çok değiştirecek bir eyleme geçiyorsunuz. Çünkü kılıç kralından çıktığınız arkadaşım, artık burada değnek kralını gördüğümüz için artık kılıç kralından çıkıyor olduğunuzu ve olayları hızla değiştirecek duruma geçecek olduğunuzu ya da hızla değişecek olan olaylarda sizin de hızlıca eyleme geçecek olduğunuzu görüyorum burada. Sen nereden geldin? Ay, iki tane kart gelmiş buraya. Aa, şu iki tane gelmiş. Farkında bile değildim. Ama daha güzel ne olabilir? Bütün bunları yapacak olan güç, cesaret ve azime sahip olduğunuzu. Şu değişikliği yapacak ve yaşatacak. Kendinizi kapattığınız bu dönemden Kılıç Kralı zihniyetiyle, enerjisiyle harekete geçtiğiniz ve eyleme geçtiğiniz ve olayları değiştirecek olduğunuz gerek haberlere karşı, gerek sizin vereceğiniz haberlere karşı, bu sizi kemiren yapıya karşı koyacak güç ve cesarete sahip olduğunuzu çok net görüyoruz burada. Ne olmuş? Burada kendinizi kapatmanız gereken bir dönem geçmiş. Aynen öyle. Böyleydi. Kendinizi kapatmışsınız. Kendi içinize dönmüşsünüz. Kendi arayışınızı öncelikle kendi içinizde yapmışsınız. Ki zaten Kılıç Kralı bunu yapar. Kılıç Kralı zihin çalıştırır. Ama Kılıç Kralı her şeyi kılı kırk yarar. Kılı kırk yardıktan sonra aldığı karar. İşte tüm bunları da bu aşamalardayken yapmışsınız. Derviş aşamasına geçerken yapmışsınız, para dörtlüsüyle yapmışsınız. Ve tüm bunların ardından da kendinizi bağlı hissetmeyip ben bu bağlardan kurtulurum ve ben bu bağları çözerim diye karar alarak bir değnek kralına geçiyorsunuz. Değnek kralı nedir? Alev alevdir. Ve yakacaktır ortalığı. Aldığı karar, o kadar aldığı eylem kararı öyle güçlüdür, öyle kararlıdır ki Evet, bu başlamış. Bu başlıyor. Bu eylem başlıyor. Üzerinde çok düşünülmüş, çok karar alınmış olan o eylem başlıyor. Ağaç köklü. Aha bakın işte. Bakın bu adamın buraya diyor ki uyarı kartı, bu bölüm biliyorsunuz uyarı kartımız. Alınan karar ve gelinecek olan gelecekte, yakın gelecekteki alacağınız hal bu, enerji bu. Ve diyor ki sen diyor bir enerji olarak diyor kılıç asa kralına diyor döndün. Bunu unutma. Yapacağın eylemleri seç, gideceğin yolu seç ve orada ağaç kadar köklüsün. Destekleniyorsun, ağaç kadar köklüsün. Değnek kralı olduğunu unutmadan eylemine geç. Artık eylem vakti. Bütün bunların bütün bu kararların, hatta şunun, şu siz ondan kupa beklerken size <laughs> muhtemelen kılıç üçlüsü yaşatacak olan kılıç yedilisi olduğunu düşünüyorum arkadaşım. Bütün buna bütün bu açılıma gerek duyduracak olan durumun tam olarak bu olduğunu. Çünkü yapacağı şey şuradan 3 tane kılıcı alıp neyse kötü yormuyoruz, kötü demiyoruz, kötü söylemiyoruz. Siz bu kılıç yedilisini fark ediyorsunuz. Kılıç yedilisiyle bir tamamlanma yaşıyorsunuz. Kılıç yedilisi ve aha dedim ya size kılıç üçlüsünü getirecek diye. Evet, burada kılıç üçlüsünü nasıl yiyeceğiniz de gösterildi arkadaşlar. Belki kiminiz fark ettiniz de zaten, fakat bir tamamlanma yaşıyorsunuz, bitiriyorsunuz. Bu dönemi bitirmeniz size tavsiye ediliyor. Çok güzel oldu. Arkadaşım, evet bir dönemden çıkmak üzeresin. Evet bir dönemi kapatacaksın ve oldukça kararlısın. Çünkü karşındaki insanın ne olduğunu ve karşındaki insanın sana vaatlerinin ne olduğunu ve hatta dediğim gibi tam olarak sen kupa ile karşılaşmışken, birbirine sevgisi dolu saf bir şekilde yaklaşmış iken ondan kılıç üçlüsü gelmekte olduğunu artık öğrendin, biliyorsun ve buna göre de kılıç kralı ve değnek kralıyla yaşamını yönlendirme aşamasına gelmişsin. Keeper desteciğim, bize bu açılıma ilişkin vermek istediğin 3 kart var mı? Bize bu açılımla ilgili söylemek istediğin 3 kartlık bir cümlen var mı?
İki tane. Beklentini bırak. Harekete geç. Kur yapılmasına izin verme. Değişiklik yapman gereken şey, seni tamamlayacak olan şey de değişiklik. Çünkü muhtemelen bu insanlardan yine böyle bir geriye dönmeler falan görebilirsin. Şuraya ne istiyorum? Ben de Lenormand'da istiyorum. Burada Lenormand'ın da biraz açıklamasını istediğim şey var çünkü. Hayır, Lenormand değil. Lenormand'ım, çok teşekkür ederim. Sen çok güzel çalıştın bugün. Ben ki attı bile bir tanesi. Hohohoy. Atanlar üzerinden mi gideyim? Atanları görmeliyiz arkadaşlar. Bunlar kendilerini attı. Atanları görmeliyiz arkadaşlar. Al işte gerçekten yani atanlarla, sadece atanlarla açılım yapıyorum arkadaşım. Seçmedim, seçemedim çünkü kartlar kendisi attı. İkilik durumundan, zihinsel ikilik durumundan çıkıyorsun. Bağımlı olduğun, bağımlılık geliştirdiğin bu ilişki, bu durum her neyse bütün bunlardan çıkıyorsun. Çünkü burada ağır bir bağımlılık potansiyeli var burada. Kiminiz için ağır bağımlılık geliştirilen bir ilişkiden ayrılıyorsun. Kuleni yıkıyorsun. Ben burada şu zihinsel durumda kartın genel açımına baktığım zaman, değnek kralını gördüğümde, kılıç kralını gördüğüm zaman burada sizin bu ikilikten çıktığınızı, bu bağımlılık sürdürdüğünüz ilişkiden çıktığınızı, hatta şu iki kartı birlikte değerlendirmek istiyorum. Kılıç kralı edası ile ve değnek kralıyla da kulenizi yıkarak kendinizle ilgili yepyeni ve sistemin de size destek olduğu yepyeni bir başlangıca geçtiğinizi görüyorum. Bunun böyle olmasını da bütün kalbimle diliyorum arkadaşlarım. Çok güzeldi. Haydi görüşmek üzere. Gününüz çok güzel olsun.